Merhaba. Hep düşünüyordum çocukluktan kalan insan her şeyi hatırlar mı, neleri hatırlıyoruz ya da hatırlıyor muyuz, hani hatırladıklarımız doğru mu diye. 2 yaşında yeğenimle bunun gerçek olduğunun farkına vardım. Çok uzun süre önce bize gelmişti. Bize geldiğinde de ona kivi ikram etmiştik. Daha sonra gene geldiğinde aradan çok 3 ay, 3-4 ay geçti. 2 yaşında olmasına rağmen kendi oyuncaklarıyla oynarken bana kivi ver dedi. Böyle şaşırdım, tekrar anlayamadım. Bir daha sordum. Bana kivi ver dedi. Ayrıca yanına çatal da koy, tabağı da koy. Yani çünkü ona biz öyle öyle ikram etmiştik. Çatal vermiştik. Şey yapmıştık, tabağa koymuştuk. Hani bir büyük bir insana ikram ediyormuş gibi vermiştik. Bu beni çok şaşırttı. Yani aslında çok güzel bir şey. Hani insan demek ki çocukluğundan yaşadığı her şeyi gerçek hatırlıyor. Yani ve iyi şeyler not ediliyor yani. Kötü şeyler de not ediliyor, iyi şeyler de not ediliyor. Onun için hatırladıklarımız gerçek.